Bugün beraber badem sütlü ice latte'yi biraz farklı yapalım. Double shot espresso ile başlıyorum. Şekeri içinde on gram şeker koymaya çalışın. Artı sıfır nokta bir gram tarçın yeterlidir. iki oldu. üç oldu hatta. Sorun değil. Abartmayın sadece bunu. Söylediğim miktarlar küçük bir bardak için yeterli. Bu bardak hemen hemen üç yüz mililitre. Badem süt yüz kırk mililitre yeterlidir. Yine kişiye göre değişiyor. Ne kadar isterseniz daha fazla koyabilirsiniz. Aslında bu miktar bu reçeteye çok yakışıyor. O yüzden size bırakıyorum. Ben hemen yüz kırk da buz ekleyeceğim orada. Yeterli. Totalde beraber iki yüz yetmiş üç. Bardağımız çünkü üç yüz mililitre. Bunu yapabildiğinize kadar uzun biraz. yirmi beş saniye, otuz saniye falan shake edin. Görüntüsü şöyle bir şey olması gerekiyor. Şuraya kadar doldurun, kalanı bırakın. Espresso ekleyeceğiz. Espressoyu çok yavaş bir şekilde sadece bir ya da iki buzu üstüne parça parça paylaşın. Bu içeceği şekersiz denemek istiyorsunuz. Şeker yerine bal ya da esmer şeker, sevdiğin tatlandırıcı bir şey ekleyebilirsiniz. Hmm. Hmm.